Avrasya'nın ortak bayramı Nevruz. Tabiat ile iç içe, kucak kucağa yaşayan, toprağı ana olarak vasıflandıran Türk'ün düşünce sisteminde baharın gelişi elbette önemli bir yere sahip olacaktı. Nevruz, Türk dünyasının kuzeyinden güneyine, batısından doğusuna kadar uzanan engin coğrafyada yaşayan toplulukların pek çoğu tarafından yaygın olarak kutlanan bahar bayramıdır. Genellikle Nevruz, yani Farsça yeni gün adını taşıyan bahar bayramı, insan ruhunun tabiattaki uyanışıyla birlikte kutladığı bir bayramdır. Böyle bir bayramın, yani mevsimlerin değişikliğinden doğan özel günlerin, başka başka adlar altında birçok milletin sosyal hayatında yer aldığı da bilinmektedir. 1990 yılında bağımsızlıklarını ilan eden Türk Cumhuriyetlerinde Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Azerbaycan ile Rusya Federasyonu bünyesindeki Tataristan 21 Mart Ergenekon Nevruz Bayramı'nı milli bayram olarak ilan etmişlerdir. Bugünün coşkuyla kutlanmasına büyük önem vermektedirler. Türkiye'de de 1991 yılında Türk dünyası ile birlikte ortak bir gün olarak resmi tatil olmaksızın bayram ilan edilmiştir. Nevruz, Türk insanını birbirine kenetleyen, bağlayan, Ergenekon'dan demir dağları eriterek dirilen atalarının ruhlarıyla yanan bir ateştir. Bu ateş hiç sönmeden binlerce yıl yandı ve gelecekte de kıvılcımlarından binlerce gönlü tutuşturarak ortak kültür ocağında binlerce ruhu ısıtacaktır. Avrasya'nın, Türk aleminin Nevruz toyu kutlu olsun, Nevruz gülleri geleceğe umutlar taşısın.
Nevruz ateşini yakarız önce, gökteki yıldıza bakarız önce. Nevruz bir neşedir, sevinçtir bence. Tomurcuk güllerin alıdır Nevruz.
Türk Dünyası ve Atatürk'ün görüşleri. Günümüzde Türk milleti çok geniş bir coğrafyada yaşamaktadır. Avrupa ve Asya kıtalarının birçok alanında Tuna Nehri'nden Çin Seddi'ne kadar olan geniş bir bölge içinde bağımsız veya özerk devletler biçiminde varlıklarını sürdürmektedirler. Türkler özellikle Sovyet Rusya'nın dağılmasından sonra daha fazla sayıda bağımsız devletler halinde ortaya çıkabilmişlerdir. Büyük Önder Atatürk ülkemiz sınırları dışında ülkelerin esareti altında yaşayan Türkler için bakın neler söylüyor. Bizim dostlarımızın idaresinde dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Milletler buna nasıl hazırlanırlar? Manevi köprüleri sağlam tutarak. Dil bir köprüdür, inanç bir köprüdür, tarih bir köprüdür.
Köklerimize inmeli ve olayların böldüğü tarihimizin içinde bütünleşmeliyiz. Onların bize yaklaşmasını beklememeliyiz. Bizim onlara yaklaşmamız gerekli.
Dillerden düşmez kardeşlik türküleri. Nevruz'dan yeşerir barış çiçeğinin huzur ve kardeşlik dolu sesi. Anlatır mutlulukların en yücesini. Her çiçeğin ayrı bir rengi. Baharın, kardeşliğin, emeğin eseri, yurdumun güneşi, baharın habercisi, bayram günleriyle geçer Nevruz günleri. Nevruz'da açar çiçekler, çekilir halaylar, söylenir türküler. Geçmişin şanı, geleceğin heyecanı, bir barış çığlığı gibi sarar dört bir yanı.
Bülbüller şakıyıp seyrinde öter, çiçekler açılır ağaçta tüter, güller kokusuna kokular katar, kültürün ürünü, dilidir Nevruz. Topraklar yeşerir çiçekler açar, büyük bir neşe ile kokular saçar, kuşlar bir zevk ile göklerde uçar, baharın simgesi, koludur Nevruz.
Atalardan geldi bugüne kadar, baharın gelişi yoludur Nevruz. İnsana veriyor neşe ve sevinç, doğanın süsüdür, gülüdür Nevruz.